Gösterelim efendim. Peki şimdi Survivor diyeceğiz. Ay Allah'ım ya Rabbim. Yine Survivor.
Survivor'da Allah'a şükür daha ay sus.
Dallas 2.
Yani olmayan şey kalmadı artık yani.
Kalmadı. Kalmadı.
Ne oluyor ya?
Gerçekten.
Ya bir şey söyleyeceğim. Son birisine bir şey olacak Allah korusun.
Şimdi ne oldu şimdi Survivor'da?
Ne oldu biliyor musunuz?
İzleyeceğiz ama izleyeceğiz, bir önce bir izleyelim çünkü zaten fragmandan epey meraklanmıştık.
Ha, VTR var değil mi?
Acun Ilıcalı bir fragmanda
<laughs> Acun Ilıcalı. <laughs> Sen ne oldu Acun
Ucu.
Ilıcalı, ay Acun Ilıcalı bir açıklama yapmıştı fragmanda, diyordu ki efendim.
Ilıcalı?
Aa dedi, gelmiş geçmiş Survivor tarihinin en büyük cezasını açıklıyorum dedi. Poyraz öyle bir olaya imza attı ki dedi.
Bir şey diyeceğim. Peki Poyraz terk mi etti orayı?
Ben anlatacağım size.
Tamam.
Bir izleyelim mi?
Hadi.
<laughs> Hadi.
Yarış.
Meğer Poyraz Dominik'te bir ailenin evine girmiş, yiyecek içecek bir çuvalın içine koymuş.
Meğer Poyraz hırsız. <laughs> Hırsız. <laughs> Hırsız.
Şak.
Hırsız değil ya.
Ben olsa bunu adalete verilmesi lazım Dominik'te.
Acun ama Acunik Cumhuriyeti.
Şimdi normalde şöyle anlatalım bak. Şöyle anlatalım. Normalde hepimiz Survivor'ı yıllardır biliyoruz, izliyoruz, kurallarına hakimiz.
Evet. İyi de başkasının evine giriyor.
Dediğin gibi normalde diskalifiye olun, yani hatta bize söylemeden diskalifiye olması lazım. Eskiden Survivor'da şöyle bir taktik vardı biliyorsunuz. Nerede derdik bir oyuncu için Acun çıkar derdik, diskalifiye oldu. Böyle anları da gördük.
Abla Aşk-ı Memnu'ya döndü Survivor.
Şimdi bana bir gün önce bir iddia geldi. Dediler ki Survivor'da <laughs> Poyraz'la ilgili bir şey dönüyor. Poyraz bir şey yapmış. Hatta şöyle tahmin ettik biz dediler. Sevgilisi Yasmin'le bir şekilde denizin ortasında buluşmuşlar. Ama bu kısmı anlamadık.
Ha siz...
Vay, bu daha iyi senaryoydu.
Evet.
Dinle bir dakika.
Evet.
Bence bu senaryoda Acun'a buradan seslenelim. Acun Bey efendim çok iyi senaryo, anlat kız.
Dinle bak. Şimdi biz bunu dün paylaştık. Belki de böyle bir şey döndü dolaştı artık bilmiyorum. Bize böyle bir iddia geldi.
Bu Poyraz Mehmet Ali'nin sevgilisi olan mı bu? Bu hangisi?
Mehmet Ali'nin sevgilisi olan değil.
Yasmin, Mehmet Ali.
Mehmet Ali'nin kızı Yasmin'in
Ya hayır yani kızı kısaca.
Tamam işte. Aynen.
Aynen.
sevgilisi olan.
Kızıyla beraber, Yasmin'le beraber.
He.
Sonra biz bu iddiaya girdik. Hatta yakın arkadaşları yazdı. Yasmin'e beni takip ediyor. Zaten kız da burada. Görüyoruz, takip de ediyorum, biliyorum. Ama hani olabilir mi? Olabilir. Bir iddiadır. Her şeyi değerlendiriyoruz. Sonrasında tak Survivor'dan bu görüntü bir anda gece yayınlandı. Ve görüyoruz ki Poyraz aç kurt gibi şey yapıyor. Yemek bulamıyor, aç kalıyor. Artık ne oluyorsa bilmiyoruz. Halka iniyor, evine giriyor.
Milletin evine salça oluyor. <laughs>
Evinde de nasıl giriyorsa bilmiyoruz. Korumalardan da bir şekilde sızdırılmış.
Boş sanmış, evi boş sanmış.
Evi boş sanmış bilmem ne.
Ne fark eder canım, bu resmen hırsızlık olmuyor mu?
Öyle oluyor.
Ya hırsızlıkta
Acun kurtarmış. Eğer diyor biz araya girmeseydik diyor, şu an diyor
Ay bunu ne yumuşatıyorsun kızım?
arkadaşlar yumuşatmıyorum. Şunu söyleyeceğim.
tutuklanmıştı diyor.
Hırsızlık bu.
Şunu söyleyeceğim. Şimdi Survivor'da bazı görüntüler ya sızdırılıyor ya da bir şekilde ortaya çıkıyor.
Herhalde canım.
Sigara içerken paylaştık. Geçen hafta yine sigara içerken yasaklı madde mi ne deniliyor bilmiyorum işte.
Yasaklı maddeler. Yasaklı maddeler. Tütün ürünü gibi.
Tütün ürünlerini içerken yine paylaştık. Tütün içebilen bir insan yani Acun izin veriyormuş bir şekilde.
Bunlar bayağı Turistik tatile gittiler yani.
Şimdi ama Acun Ilıcalı'nın yapmış olduğu bir açıklamada zaten bu sezonki
Gizli bu arada olabilir.
Evet, daha large.
Survivor'ın çok farklı olduğunu dile getirmişti. Farklı bir Survivor
Evet.
Tamam.
çekiyoruz demişti. Bu esneklikler var.
Bu sosyal medyada kimseye geçmedi. Herkes bunu bir şekilde yani izletilmek olan bir tek Sema'ya oldu.
Bu olan bir tek Sema'ya mı oldu kardeşim? Bir tek Sema mı? Bir tek
Onun dışında
Şu
Sema'ya oldu yani. Bir tek o
kimseye hiçbir şey olmadı.
Yağmur.
kızcağız zavallı diskalifiye oldu. Maşallah adam girmiş başkasının evine, kucak dolusu yemekleri çalmış. Ben Dominik hükümetine sesleniyorum. Alın kardeşim bunu tutuklasınlar.
Poyraz gülüyor, bakar mısınız? Poyraz gülüyor konuşurken.
Tutuklasınlar.
Arkadaşlar böyle bir şey bence yok.
Şimdi bununla alakalı
O zaman kandırılıyoruz.
Kandırılmaktan değil yani.
Ogeday'ı yani işin içerisinde
Bir karar ver aşkım.
Ya nasıl söylesem burayı?
<laughs>
bu bir tek Poyraz üzerinden ilerlemiyor yalnız. Poyraz'ın işbirlikçileri var. Şimdi Poyraz bununla birlikte Survivor tarihinin en büyük cezasını alıyor. 15 ödülden men sonra 10'a düşürülüyor o el birliğiyle.
Önce 15.
Ama bunun yanında Poyraz'a eşlik edenler Batuhan 2 ödül, Yasin Ogeday, Furkan Yaman 3 ödül, Aysu da 4 ödülden men cezası.
Evet.
Ha bayağı çete bunlar.
Bunlar da işin içerisinde bildiğin böyle yataklık yapmışlar yani. Bir de Yasin diyor ki biz diyor çok güzel diyor gömmüştük diyor aslında o yemekleri diyor. Ama buldular diyor. Acun da böyle yapıyor. Biz de iyiyizdir diyor Yasin'cim diyor.
Ay Mehmet Ali mesaj
Biz de
Bir de
atmış.
iyiyizdir diyor.
<laughs>
Acun'un bu kadar sakin olması şaşırtıcı değil mi? Yani Poyraz hırsızlıkla itham ediliyor ve yani yapmış zaten bunu. Orada gülüyor, ne bileyim abi işte ekmek aldık, süt aldık falan. Ondan sonra Acun tamam yani Poyraz neredeyse özür dileyecekti Poyraz'dan.
Yani biraz daha bir Survivor
Bak Mehmet Ali Erbil mesaj yollamış.
ne demiş?
Ne diyor?
Hemen dedi ki ya hemen de kızını korur tabii.
Heh.
Damadını nasıl korumuş diyor ki.
Heh.
Diyor ki o Robert mezunu, Boğaziçi mezunu diyor.
Evet. Robert mezunu.
Bu yarışma neler yaptırıyor insana diyor. Hakikaten bu kadar educated bir adamsa, yani bu kadar okumuş bir adam mı bu ya?
Öyle bir çocuk. Evet, Robert mezunu doğru.
Yani o zaman tek değilmiş zaten. Bütün çete olarak yapmışlar diyor. Yani pes.
Yani kurgu demeyelim. Bu kelimeyi düzeltmek istiyorum. Etkileşim için yine ufak tefek nüanslar olabilir diyoruz.
Bu Kızılcık Şerbeti konuşuyoruz diziyi ya.
Evet.
Survivor'da gerçekten dizi tadında ilerliyor bu sezon. Yani her programda
Tabii tabii Aşk-ı Memnu,
Aynen dizi tadında.
bir konu.
Kızılcık Şerbeti.
Vallahi dizi tadında izliyoruz ya. Bakalım bu bölüm yarışmacılardan kim ne yapmış?
Acun'un tutturamadığı dizileri TV8'de <laughs> bunlar tutturuyor dizi olarak. <laughs> Niye?
Yani sosyal medyada siz de bakarsınız. Twitter'da zaten hemen hashtagler açıldı ve ilk trend topic listesine girdi. Kimseye geçmedi. Herkes etkileşim için olduğunu belli etti.
Yani az çok artık bu zamana kadarki Survivor'ın hani oyunlar dışındaki bu gibi hani bizim de masamızda mevzu bahis yaptığımız olayları Allah dizi tadında biz de oturuyoruz, izliyoruz gayet keyifle. Gündemde oluyorlar mı? Gayet oluyorlar. Gündemde kalmayı da başarıyorlar.
Ben buradan bir soru sorabilir miyim? Mehmet Ali izliyor nasılsa bizi.
Tabii ki. Evet. Bak.
Mehmet Ali, Poyraz'ı damadın olarak kabul ediyor musun?
Heh.
Çok merak ediyorum.
Evet, Evet.
Bilmiyorum.
Aa, etmez mi Poyraz? Yasmin'e çok güzel. Bu arada Poyraz çok kızla beraber oldu. Yine Survivor'da, adada bir kızla, bir influencer'la beraber olduğuna dair iddialar çıktı.
Kız.
Hep Poyraz'ın başına geliyor. Bak Yasmin oralara gitmiş olabilir. Neyse hiç şey yapmak istemiyorum.
Ya da Poyraz çapkın olabilir.
Poyraz çok başarılı bir Survivor'da bir yarışmacı.
<laughs> Ama biliyorsun kızlar babalarını rol model alır.
Her zaman ödül alabiliyor.
Mehmet Ali de çok çapkın bir adam olduğu için.
Hayda.
Oo güzel var. Gel buraya gel.
Ya, yani onun için kızı da
Evet.
Şimdi
babası
Olabilir ama
sevgili Mehmet Ali Erbil de bizi ekranları başında izliyor. Poyraz damadıyla, mustakbel damadıyla ilgili burada haber yapıyoruz. Hem kızının adı da geçti, Yasmin'in.
çok övmüş.
Arada böyle baba kız arasında sorun yaşadıklarını da burada çokça konuştuk ama yine işte baba yüreği hemen kızına sahip çıkmış, damadına sahip çıkmış.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ne yazmıştı? Bize mesajını iletti. Poyraz'la ilgili çok güzel koruyucu bir mesaj.
Dedi ki yazmış. Ayol oğlan Robert Kolej mezunu, Boğaziçi mezunu. Ama diyor ki bir yarışma neler yaptırıyor diyor. Yani bu kadar okumuş bir insan da olsa diyor. Ama diyor ki tek değil bu işte diyor.
Evet, işbirlikçileri var. İsimlerini tekrardan veriyorum, bir tek Poyraz değil. Batuhan, Yasin, Ogeday, Furkan, Yaman, Aysu da yine bu hırsızlık olayının içerisinde efendim. Acun bu ekibi hapse düşmekten kurtarıyor. Acunik Cumhuriyeti'nde, yani orada Acun çok önemli bir Muz Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı gibi ayol.
Aynen.
Hemen olaya müdahale ediyor.
oo, bu
Yoksa gidecek, ne olacak? Tutuklanırsın sen şimdi böyle normal şartlarda.
adam zaten mahkemeye verecekmiş. Tabii adam zaten mahkemeye verecekmiş.
Tabii. Tabii.
Acun Bey bunu bir şekilde ikna etmiş. Bu arada Poyraz'ın hemen dipnot geçelim.
Engellemiş. Hı.
Asla Yasmin'le beraber olduğu sürece bir ihaneti, bir şeyi kulağıma gelmedi ama diğer ilişkilerine kulağıma geliyordu. Yasmin'e bayağı aşık. Yasmin ona çok aşık.
Evet. Çok çok tatlı bir sosyal medya paylaşımları da var.
Çok tatlılar.
Oradan severek takip ediyoruz.
Hadi aferin, iyi
Poyraz, Yasmin çiftini.
Evet evet.
U dönüşü yaptın. Hadi aferin.
Arada fişteyi soktu, soktu, soktu.
<laughs> Soksun sonra ama çok iyidir.
Sonra diyor ki çok tatlı bir çift.
Aa yok.
<laughs>
Bak bak bir oldular şu an.
Bunlar var ya.
Yok yok, bu severim bu taktiği. Benim de taktiğim öyledir.
Öyle mi?
Bak değil mi?
Aa.
Önce söyleyeceğini söylersin, sonra korursun hemen.
<laughs> Ben de öyle aynen.
Çok tatlılar, çok güzeller.
Evet. Koruyacağız, tatlılar çünkü.
Çok, ay şu güzelliğimize bak bak.
Aa sen bugün çok güzelsin.
Ay.
Sabahları var, hepimiz güzeliz.
<laughs>
Hayır, hepimiz güzeliz.
Hande de çok güzel.
Ay.
Vallahi şöyle güzel, dinamik, güzel bir
Buradan bakıyorum sana.
Ben de sana bakayım buradan.
enerji.
Hemen kalpler efendim. Sıradaki haberimizde bu kalplerle devam ediyoruz. Şimdi